Merhabalar, ben Tülin Batmaz. Öncelikle Sayra ve Çınar'ın annesiyim. İki yıla yakın bir süre İyilik İkizim Hareketi liderliği yaptıktan sonra son bir buçuk yıldan beri Sayra Çınar Vakfı kurucu başkanıyım. Sayra Çınar Vakfı'ndan bahsetmeden önce bir öncesinden bahsetmek gerektiğine inananlardanım. Çünkü Sayra ve Çınar'ın e, somut alemden soyut aleme göçünden sonra başlattığımız bir İyilik İkizim Hareketimiz var. Ve İyilik İkizim Hareketimiz e, çok güçlü bir şekilde ve çok yaygınlaştıktan sonra bunun bir çatı altında toplanmasına hep inananlardan olmuştuk ilk günden beri. Bu nedenle on iki Şubat iki bin yirmi üç yılında Sayra Çınar ve Vakfı'nı kurduk. Kuruluş amacımız elbette ilk önce Sayra ve Çınar'ın yarım kalan hikayelerin başka çocuklarda tamamlanması üzerine bir misyon edinmişti. Olayın içerisine girdikten sonra anladık ki sadece bunun yeterli olmayacağını, çocukların evet yarınlarını büyütmek, geliştirmek ve yarınları olmak yanı sıra sadece bunun maddi olarak desteklenmesinden öte çocukların psikolojik, sosyolojik, bu hayatta edinmeleri gereken tüm misyonları katabilecek değerlere sahip olacak bireyler yetiştirmek olduğuna inananlardan olduk vakıf olarak. Bunu yapmak için tabii ki bir eğitim vazgeçilmezlerimizden de eğitim burslarımıza başladık. Bu öğrencilerimizin akademik başarılarının güçlü olması yanı sıra ekonomik koşullarının zorluk içerisinde olmasını tercih ettik. Sadece ekonomik koşulların zor olması yetmiyordu. Ekonomik durumu iyi olup da ailevi problemli olan çocuklarımıza dokunmaya başladık. Dediğim gibi psikolojik, sosyolojik ve her anlamda çocukların yarın olmaya devam ettik. Sayra Çınar Vakfı olarak ilk etapta kütüphanelerle başladık projelerimize. Çünkü kitaba ulaşamayan bir dolu öğrencimiz ve çocuğumuzun olduğunu farkındaydık. Şu ana kadar İzmir ve İzmir dışında toplam altı tane kütüphaneyi binası ile birlikte yaparaktan hayatımıza kazandırdık. Bütün bu projemizi Milli Eğitim İl Müdürlüklerimizle beraber yürüttük. Tabii ki bizim için en önemli hayati koşullardan bir tanesi, evet akademik başarıları hayata kazandırmak okey, fakat su çok önemli bir kavram. Dünyada hepimizin farkında olduğu gibi suya ulaşamayan çok çocuk olduğunu biliyoruz Türkiye dışında, dünya ülkelerinde. Afrika ülkelerinde toplam altı tane su sebili açtık. Su sebili diyorum çünkü su kuyusu değil, su sebili, özellikle altını çizmek istiyoruz. Tıpkı Sayra ve Çınar'ın kendi evlerini musluktan açıp suya ulaşabildikleri kavramlarda suya ulaşan çocukları kazandık hayatımıza. Ve bu da yetmedi. Dünyanın dördüncü fakir ülkesi Malawi ülkesinde Sayra Çınar tropikal meyve bahçesi yaptık. Ve bu dönüştürülebilir bir tarımdı. Burayı ektiğimiz tropikal meyvelerin tekrar tarıma dönüşecek şekilde ekilip, biçilip, satılıp tekrar hayata kazandıracak şekilde bir düzen kurduk. Her sene Sayra ve Çınar'ın doğum gününde Sayra ve Çınar'a gelen hediyeleri bu kez biz dünya çocuklarına hediye etmeye başladık. Yine Afrika'nın e, muhtelif ülkelerindeki bir dolu köyde e, şu an bin beş yüz tane çocuğumuza oyuncak, kıyafet, terlik vesaire gibi hediyelerimizi ulaştırmaya çalıştık. Ve ormanların e, dünya genelindeki kıymetinin sudan sonra olduğunun farkındayız. Bir hatıra ormanı yaptık. E, Sayra Çınar Hatıra Ormanı. Fakat bunu yaparken klasik bir şekilde bir bağış yöntemiyle değil de alanı belirlediğimiz alana bütün Sayra Çınar hem kendi arkadaşları Hem bütün iyilik ikizim gönüllülerimizin katılımıyla beraber çocukların kendilerinin fidanları diktiği bir hatıra ormanı gerçekleştirdik. Çok büyük bir etkinlik yaptık burada. Önemli olan bu çocukların topraklara ellerinin değmesi ve ağacın kıymetini bizzat yerinde yaşamalarıydı. Bu çok önemli bir değerdi ve bundan sonra projelerimizde biz buna özellikle dikkat etmeye çalışıyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bir bağış gecesi düzenledik. Yaptığımız bağış gecesinin tüm gelirinin vakfa bağışlanacağı etkinlikte birçok üniversite öğrencimize bir yıllık eğitim başarı bursu vermiş olduk. Geçen sene yaptığımız, vermiş olduğumuz eğitim başarı bursları oldukça etki gösterdi. Çok başarılı sonuçlar aldık. Çünkü öğrencilerimizin sadece burslarını vermedik. Biz bunların üniversite hayatlarından sonraki stajlarını, üniversite hayatından sonraki iş arayış imkanlarını da çok büyük destekler verdik. Tabii ki bütün bunlar çok güzel, olumlu sonuçlar, geri bildirimleri aldığımızdan dolayı da bu sene oldukça fazla başvuru almış bu durumdayız. on iki Şubat iki bin yirmi üç tarihinde resmi olarak vakıf olduk. Biz vakıf olmazdan bir hafta öncesinde altı Şubat depremiyle karşılaştık maalesef. Her ne kadar depremden çıkan bir vakıf olsak dahi sadece deprem odaklı bir vakıf olmadığımızdan dolayı maalesef ki ilk projemiz yine Maraş depremi oldu. altı Şubat depreminde üç insani yardım tırını tek başımıza vakıf olarak çıkarttık. Bir Kahramanmaraş Elbistan, İskenderun'daki insani yardım gemisi, ayrıca Hatay'a gönderdik. Ekip olarak da üç kez deprem bölgesine ulaştık. Bizzat fiil olarak kendimiz. İki kez Hatay'da bayramda depremzede çocuklarımıza konteyner kentte kıyafet, ayakkabı ve okul ihtiyaçlarını karşılayacak desteklerde bulunduk. Bunun yanı sıra bir sonraki takip eden ilk projemizde ise Adıyaman konteyner kentte bir Sayra Çınar Parkı yaptık ve hediye ettik. Deprem bölgesinde bu durumda üç insan yardım tırı, dört kez artı ziyaret ve bir çocuk parkıyla destek vermiş olduk. Bugüne kadar Sayra Çınar Vakfı olarak on beş bin üzerinde çocuğumuza dokunduk. Tabii bu dokunuşlarımız sadece ekonomik anlamda burs vererek değil, gerek burs verdik, gerek öğrencilerimize iş imkanı sağladık, gerek sosyoekonomik düzeylerinde fayda sağladık, psikolojik destekler verdik. Bahsettiğimiz gibi çocuk parkları ve etkinliklerde çocuklarımıza bir dolu gönüllülük projelerine yer verdik. E, tabii ki bütün bunları yaparken yalnız kalmayı sevmiyoruz. E, sizlerle beraber de projelerimize destek vermenizi bekliyoruz. Bu desteklerimizin altını herkes kendisinin gönüllülük çerçevesinde doldurabileceğine inanan bir vakıfız. Evet, bizim vakfımızda eğitim desteği başvurusunda bulunarak bir öğrencimizin yarın olabilirsiniz. Aynı zamanda gönüllü düzenli bağışçımız olabilirsiniz, üye olabilirsiniz, projelerimize yer almak isteyebilirsiniz. Açıkçası internet sitemizi ziyaret ettiğiniz zaman vakfımızda birçok alanda bizimle beraber gönüllülük esaslı projelerde ve üye olarak, hatta bağışçımız olarak bu çocuklarımızın yarına dokunmakta bize eşlikçi olabilirsiniz.